Başına ne geliyorsa bu iyilik yapma çabandan geliyor. Çocuk okuyor. Ne bekliyorsun çocuktan, seninle evlenmesini mi?
Sen de mi bana git Sabri ile evlen diyorsun?
Ben zaten en yakın arkadaşın olduğum için böyle söylüyorum. Birazcık kendini merkeze koymayı öğren. Berk hayallerini de çıkar kafandan.
Biz Berk'le birbirimizi seviyoruz ama.
Yelda teyzeciğim harika görünüyor. Ellerinize sağlık.
Canım benim, senin gibi özel bir misafirimiz olduğu için Michelin yıldızlı bir şeften aldım tarifini. Böf bourguignon.
Zahmet etmeseydiniz keşke.
Bir kaşık et için tarif mi aldın bir de? Ekmeği uzat ekmeği.
Buyur babacığım.
Ee, şimdi bu kuşkonmazları altı saat süreyle güneşte beklettik ki böyle tam tarifine uysun diye. E, misafirimiz özel olunca.
Ama çok uğraşmışsınız.
Oğluna değil de kendine alacak sanki kızı, şuna bak.
<clears throat> Bu arada sormayı unuttum. Anneler nasıl, döndüler mi İsviçre'den?
Yok dönmediler. Fransa'ya geçtiler bağ bozumuna. Bir arkadaşları aramış, annem kıramamış. Zaten dayanamaz Beaujolais'e.
Oh, afiyet bal şeker olsun. E, Kerem de çok sever Fransa'yı. Değil mi Kerem?
Hı? Hı hı. Sen konuşuyorsun ama dinleyen mi var? Bırak dinlemeyi, görmüyor bile. Bizim zamanımızda ortaya bir tas yemek koyardık. Hep beraber kaşıklardık ortada. Ama insanlar birbirinin yüzüne bakardı. Gülüşürdük, dertleşirdik. Şimdi öyle mi ya?
Ey Muhsin, yine başlama yaşlı dedeler gibi değil mi ama?
Yalan mı söylediğim? Yalansa yalan de. Şimdi oturuyoruz ama herkes bir alem. En iyisi herkes alsın tabaklarını gitsin zıkkımlansın bir köşede.
Tabii baba.
Şşş.
Muhsin de bir ters bugün ama hadi bakalım.
Ben atölyeye geçiyorum ya.
Oğlum ne işin var atölyede, misafirimiz var.
Ha. Kusura bakma Ceyda, vallahi muhasebe işlerim var, yapmazsam gözüme uyku girmez.
E, lazımsa yardım geleyim ben de.
Yok yok sen şey, e, böfünü soğutma sen. E, siz yiyin, vallahi atölyeye geçeceğim ben baba.
İlahi Kerem, inandık vallahi.
Yok, gerçekten işlerim var. Yenge şaka yapmıyorum baba. Ceyda, herkese afiyet olsun.
Yelda abla bu et bitti. Çiçekleri de mi yiyeceğiz?
Ye Samet, hepsini afiyet olsun.
Aha açıldı. Abi vallahi açıldı. Açıldı abi. Babamın ölüm yıl dönümüymüş şifresi.
Bak bakayım bir şey var mı?
Aynı numarayla iki defa konuşmuş. Bu ne lan? Bir sürü de araması var.
Kim lan bu?
Şimdi öğreniriz kim olduğunu. Şunu bir arayayım da ben.
Dur sen dur. Dur buradan arayalım dur.
Alo.
Alo. Kimle görüşüyorum?
Kimi aradığını bilmiyor musun arkadaşım?
Artistlik yapma lan. Lan sen milletin bacısına sulanmaya utanmıyor musun oğlum? Söyle lan adını delikanlıysa. Söyle adını delikanlıysa.
Sabri!
Alo. Kapattı.
Kimin canını yaktık ki? Neyse. Allah'tan tam zamanında tövbe ettik şu işlere. Neyse ben seni bir engelleyeyim de. Hatta telefonu da kapatayım. Gece gece hiç bunlarla uğraşmayayım.
Ne oluyor oğlum anlamadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?